Ya kardeşim sen çok komiksin ya.
Ya teşekkür ederim ya. Sen de öylesin abi, biliyor musun?
Saçların falan da çok güzel.
Oğlum senin de saçların çok iyi ya.
Yakışıklı falansın
Ya çok sağ ol da sen de... Yok bu olmadı. Bu değilsin de. Ama sen de öylesin.
Kamil sağ ol.
Mesela gördüğünüz de gibi az önce danstan çıktım. Aa tebrik ederim, çok güzel dans ettiniz dediklerinde. Ya teşekkür ederim. Siz de çok güzel dans ettiniz. Diyorum ama dansları hakkında hiçbir fikrim yok.
Hmm. Ben şey sen öyle ya. Ben benim ya
Kilo mu? Evet verdim. <laughs> Fark ettin değil mi? <laughs> Yok sen konuş. Yok ben iyiyim.
İki tane yüce semptomum var. Bunu birçok kişi de biliyor zaten. Bir avuç terlemesi. Böyle böyle sürekli olarak silmece. Ruh hastaları gibi. Bir de böyle kafam içeri kaçıyor böyle. Muammer Güler gibi oluyor. Böyle boyunsuz. Bu niye bilmiyorum ama böyle istemsiz yani.
Ya saçmalama. E ne dedin öyle? E gerizekalı. Mal mısın? Ya yapma tamam. Ya çok utandım şu anda ama. Ya ben şey yapmıyorum, öyle değilim o kadar, abartma bence. Abartıyorsun. Abartmıyor musun? Ya biraz daha söylesene. Neden peki? E nereden çıktı yani? Biraz anlatsana. Ya.
Hiçbir şey yapmıyorum. Çünkü bana iltifat eden yok. Hadi gidelim Osman.
İltifatı bir bayan ettiyse sizin gözlerinizin güzelliği derim. Ama bir erkek ettiyse çok utanırım. Teşekkür ederim derim ve kafamı öne eğerim. <laughs> Bu kadar.
Ha, bana mı dedin? Ay yok canım. Ben alışık değilim böyle şeylere, kusura bakma. Bilmiyorum yani nasıl tepki veririm. Teşekkür etmem lazım herhalde burada.
Sen de çok tatlısın. Biliyorum. Gözüm güzel. Biliyorum. Sen de tatlısın. Tamam.
Şimdi böyle bana iltifat ediyorlar. Ay Ebru çok güzelsin falan filan. Ay ben böyle ay çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim falan böyle mal oluyorum yani. Bir utancımdan dolayı ne diyeceğimi de düşünemiyorum. Böyle ne diyeceğim bilemiyorum. Çok kötü.
Ya seni salak şey. Tabii ki de öyle demiyoruz. Yavşama oğlum. Olmadığını biliyoruz yani.
Kanka rujun çok tatlı olmuş.
Biliyorum.
Teşekkür ederim. Ay sen de.
Benden hoşlanan bir erkek bana iltifat ediyorsa ve ben ondan hoşlanmıyorsam tepkim aynen şöyle olur. Sağ ol. Arkadaşlarım iltifat ediyorsa tepkim aynen şöyle olur. Ya teşekkür ederim.
Sana iltifat edildiğinde tepkin ne olur kanka?
Sen bir de beni makyajsız gör. Aman ne boyandım ne boyandım. Kilo mu vermişim? Yok yok, yeni korse aldım ondan, sen de al. Ay yok ya, siyah giyindim ya ondan zayıf duruyorum. Kalçalarım mı kocaman, onu öyle aman yapma, seninki daha güzel. Ha göğüslerim mi, onlar dolgulu sütyenden.
Ya ben o an çok utanıyorum. Böyle direkt şey moduna giriyorum. Ay çok teşekkür ederim falan filan moduna giriyorum ama cidden hoşlanmıyorum ya. Biri bana iltifat ettiğinde gerçekten, çünkü hani benim için sıkıntılı oluyor.
Bana mı dedi? Çok güzel kızmış diye bana mı dedi? <laughs> Şey, bu durumda teşekkür mü edilir? Eyvallah kardeşim. Peçete getirin.
Bana en sık edilen iltifat saçların çok güzel. Verdiğim tepki <laughs> teşekkür ederim. Ama aslında öyle değil. İltifat edenin asıl demek istediği saçların olmasa sen bir hiçsin. Sadece saçların güzel. Yani bu iltifat değil aslında hakaret. Yapmayın.
Yalnız şu saç stili sana çok iyi gitmiş ha.
Dalga mı geçiyorsun?
Harbi lan.
Dalga mı geçiyorsun?
Yok kanka. Bak cidden yakışıklısın ha. Ahmet.
Ya bu da bizi mi sikecek, ne yapacak amına koyayım?
Aa, makyajın çok güzel.
Peki seninki neden bu kadar kötü canım ya? La böyle kızlar var mı acaba? Var var eminim. <laughs> Ben genelde konuyu değiştiriyorum. Bilmem, utanıyorum çünkü. Öyle.
Hmm, iltifat edildiğinde tepkim. Sanırım şöyle bir şey olacak.
Ya o.
Eyvallah.
Canım benim, şu güzelliğe bak ya.
Yok be.
şu gözlere, şu kaşlara, şu saçlara bak ya. Yerim seni kuzum, Bu ne güzellik ya.
Abartma.
Maşallah maşallah.
<laughs> Ya yok, ben tatlı değilim. Kola tatlı. Ondan. Ben, benimle alakası yok ya. Hı. Ha kolayı mı böyle içiyorum ben, ben tatlı böyle. Ay teşekkür ederim.
Ya bir git başkasıyla eğlen ya. Hayvan gibi şey yapıyor ya.
Bence gerçekten öğrenilmesi gereken şart şeylerden biri. Yani atıyorum bana bir iltifat geldiğinde ben saçmalıyorum. Genelde yok canım, yok Cık, cık falan oluyorum. Daha güzel bir şeyler denilebilir bence. Birinin öğretmesi lazım.
<laughs> Ben iltifat edildiği zaman çok saçmalıyorum ya. Dilim tutuluyor falan, bir şey diye cevap veremiyorum. Yüzüm kızarıyor. Acayip utanıyorum ya.
İltifat edildiğinde verdiğim tepki herhalde... Emin misin ya? Bana mı söyledin? Bana mı dedin?
Ben mi yanlış anladım? Bana dedim, bana dedim herhalde. Teşekkür ederim.
Genellikle teşekkür eder veya kafa sallar, tebessüm ederim. Bir daha karşı tarafa da sen de çok güzelsin tarzı şeylere girmeye gerek görmüyorum. <laughs> Ama egoist de değilim, yanlış anlaşılmasın.
Ece, çok güzelsin. Yüzün çok güzel, burnun falan, dişlerin. Saçların da çok güzel. Gözlerine bakayım. Gözlerin de çok güzel. Ama gerizekalısın.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Bana tatlı demeden önce kendine bak bence. Sen hiç kendine aynada bakmadın herhalde. Aa, şımartıyorsun beni.
Bana iltifat edilince ben ya teşekkür ederim. Ya tamam teşekkür ederim, abartma şapşik. Tamam tamam sen çok tatlısın, teşekkür ederim. Tam uzatma. Tamam biliyorum çok tatlı.
Kardeşim bugün çok yakışıklı görünüyorsun ya.
Yok be kardeşim ya.
Benim için hepimiz için geçerli.
Oğlum rezil kepaze şimdi. Vallahi.
Ne? Bana diyorsun. Sen bana bana. Eminsin yani.
Bilmem ki, iltifata göre değişir aslında bence o yani. Bilemedim şu an. Saçıma ne olmuş? Zaten bu halde iltifat edecek kimse yok. Bu, bu ne? Ya. <laughs> Saçmalama. Teşekkür ederim. O senin güzel. Yani senin yakışıklılığın. Kızlarda da bu. O senin güzelliğin hayatım. Burnun yeter senin.
<laughs> Bana mı ettin? Pardon şunu kaldırayım. Bana mı ettin? <laughs> Saçmalıyorsun. Saçmalama.
Ya bana genelde çok uyuyorum diye iltifat ediyorlar. Çok uyuyorsun biliyorum biliyorum çok uyuyorum. Sonra ne? Çok yemek yiyorum. Ama çok yiyorsun. Biliyorum biliyorum sağ ol. Ama diğer iltifatlara ay teşekkür ederim. Falan.
Hmm, teşekkür ederim derim. Bir de yanaklarım kızarır benim ama. Sadece buraları kızarır öyle. O kadar tepkim olur yani. Allah'ın belası bir ergenle baş etmeye çalışıyorum da.
Tatlım gözlerin çok güzel. Ay yapma.
<laughs> Çok teşekkür ederim. O sizin güzel görünmeniz zaten. <laughs> Yok canım siz de çok güzelsiniz. Demeyin öyle. Ay bak şimdi çok utanıyorum. Ay demeyin bak kırmızı oldum. Ha pembeler mi? Yok yok size de çok yakışır ya. Olur mu öyle şey? <laughs> Siz de daha çok gençsiniz. <laughs>
Yalancıyı siksinler mi?
Ha, teşekkür ederim canım sağ ol. Sağ ol canım sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol canım teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bazen hiç kaçacak bir yer bulamıyorum. Çok kötü oluyor. Yani aslında benim yaptığım mütevazilik de değil. Hiç mütevazı değilimdir. Ama biri söyleyince böyle yerin dibinde hissediyorum kendimi. İltifat yani sonuçta.
Güzel mi? Ay çok teşekkür ederim. Hmm, ne güzeli yani. Ben güzel bir kız değilim. Ya ben çirkin bir kızım. Ay, çok teşekkür ederim. Ya çok incesin. Sen çok tatlısın.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam, teşekkür ederim. Sus amına koduğum, artık utandırma. Teşekkür ettik işte.
Ya salak. Değil mi sen öyle be? Gibi böyle çeşitli maymunluklar. Ya teşekkür ederim. Gibi tikileşmeler, hiç öyle konuşmadığım halde. Var ya WhatsApp'ta utanan maymun. Tam o oluyorum ben.
Ya değil mi öyle? Teşekkür ederim. Yok canım, abartıyorsun. Sen de öylesin. Teşekkürler.
Estağfurullah fıs fıs.
Abartma canım. Yok artık. Yok yok lütfen, utanıyorum. Devam et.
Aslında iltifata göre değişiyor. Yani iltifat eden kişiyle aramdaki samimiyete göre değişiyor. Ya mesela böyle resmi bir şekilde teşekkür edebiliyorum. Ya da şöyle yapabilirim. Ya gerçekten mi? Teşekkür ederim.
Et. Etsene iltifat. Emre bana iltifat eder misin?
Çok güzelsin ya. Boyun, posun, saçın, gözlerin.
Gerçekten mi?
Çok güzelsin. Çok beğeniyorum seni yani.
Hı hı. Şey ya biz e...
Şöyle bir kızarım. Hafif bir gülümseme. Böyle bir utangaç hissi. Teşekkür ederim. Ay, senin güzelliğin gibi saçma bir pozisyona giriyorum. İltifat etmeyin bana. İğrenç oluyorum.
Öncelikle ses tonum değişiyor. Şöyle oluyor. Ya deme öyle diyorum. Sonra da şey oluyor böyle. Ya saçmalama şapşal, o senin güzelliğin falan böyle. Bu tarz triplere <laughs> giriyorum ister istemez. Çok geriliyorum ya iltifat alınca.
Biri bana iltifat ettiğinde tepkim şu olurdu. <laughs> Ay bana mı dedi? <laughs> Yok yok bana demiş olamazsın. <laughs> Arkadaşlar kafam güzeldi.
Ee, ben bunu biliyordum zaten. Bana bilmediğim şeylerle geldi. <laughs> Yok ya, biri bana iltifat edince ben utanıyorum bildiğin. Kızarıyorum falan.
<laughs> Utanıyorum, teşekkür ederim. O senin kendi güzelliğin. Yok canım, sen çok daha güzelsin. <laughs> Hayır hayır, sen daha güzelsin. Hayır, sen daha güzelsin. Hayır, sen daha güzelsin. Sus sus, sen daha güzelsin. <laughs> Benden güzel misin? Egoist.
Bugün sende ayrı bir güzellik var saçında, yüzünde. Bir şey mi yaptırdın?
Ne isteyeceksin?
Çok güzelsin.
Bir anda ateş basar. Terlerim, buharlaşırım ve en nihayetinde yok olurum. Bu kadar.
Ya saçmalama. <laughs> Ya teşekkür ederim. Yok yok. O senin güzel. Yok be. Kızardım ha.
Herhangi bir fiziksel veya duygusal bir özelliğim hakkında biri iltifat ediyorsa çok mahcup duruma düşüyorum. O anda hemen kendimi yerin dibine sokacağım ben. Hemen bir bok atma söz konusu içerisine giriyorum. Yok canım öyle değil aslında, yok güzel değil. Yok çirkin aslında o, yok hayır.
Çok mu güzelim? Ya biliyorum, sağ ol. <laughs> Mütevazı mı olayım? Ha, sen öyle seviyorsun. Tamam. Ya canım. <laughs> Ya çok tatlısın. Öyle deme ya. Çok güzel değilim aslında. Senin gözlerinin güzelliği.
Ya şapşal. Ya. Hiç sevmem vıcık vıcık.
Ya teşekkür ederim. Yüzüm kızardı mı diyecektim de kızarmadı tabii. Ama genelde kızalıyor. Kızalıyor.
Bana mı dedin? Ay çok teşekkür ederim. Vallahi mı?
Başka? <laughs> Ay şapşiksin. Biraz da e saçmalama. <laughs> Yok o kadar değil. <laughs>
Ya teşekkür eder geçerim de. Başkalarında gözlemlediğimi söyleyeceğim. Şuna bile razılar ya. Senin o sivilcen ne kadar güzel yerde çıkmış öyle. Hani buna bile işte <laughs> kimin sivilcesi? <laughs> Yani. Yani.
Abi sağ ol ya. Gerçekten. Çok teşekkür ederim. Ama yapmayın böyle, utanıyorum ben. Harbiden de utanırım. Olayı biraz makaraya vurmaya çalışırım ama genel olarak utanırım. Çok fazla da iltifat almam zaten. O yüzden çok sık utanmam.
Eğer eden yakın arkadaşımsa, yani duymaya alışkın olduğum birisi ise biliyorum falan derim. Ama hiç beklemediğim bir insan iltifat ettiğine inanılmaz utanıyorum ve konuyu direkt kapatmaya çalışıyorum. Hiç üstüme alınmam yani. Hiç üstüme alınmıyorum.
<laughs> Vermişim değil mi biraz? Ya spor falan yapıyorum bu aralar. Ondan dolayı olabilir yani. Birazcık birazcık verdim ama. Teşekkürler ya. Ve- vermeye çalışıyorum, veriyorum yani.
Ya çok tatlısın. O zaten biliyordum. Gerçekten biliyordum öyle olduğumu. Evet, yakışıklıyım.
Şimdi oldu da eskaza iltifat ettilerse. Hani çok olmuyor da oldu diyelim. Zaten ben hemen utanıyorum. Böyle bir bakamıyorum. Ondan sonra böyle teşekkür ederim diyorum. Gülümsüyorum. Zaten utanıyorum şimdi bile. Uf. Çok utanıyorum.
Aa gerçekten mi? Abartıyorsun. Teşekkür ederim. Şımardım.
Yıllar önce bir dergide okumuştum. Size iltifat edildiğinde eğer o kişi date'iniz, siz de iltifat edin, bu o kişiyi şevklendirir diyordu. Ve hoş bir karşılık olur diyordu. Bu daha sonra benim hayat felsefem oldu. Bana iltifat edildiğinde ben de iltifat ediyorum. Ama samimiyetsizlikten değil, insanlarda gördüğüm güzel şeyleri onlara söylemeyi seviyorum.
Ya ben o kadar utanıyorum ki. Döveceğim yani, yapma. <laughs> Yapma. İltifat etme diye. Karşımdakinin dövme potansiyelim yüksek, evet.
Ya Mert sen ne kadar yakışıklı bir adam oldun çıktın ya. Vallahi şu, şu saçı kestirdin.
Of, çok sıkıldım artık. Çok sıkıldım artık ya.
İyice güzel oldu.
Çok sıkıldım artık, tamam.
Oy.
Ya gerçekten mi? Böyle mi düşünüyorsun? Ya saçmalama ya. Of, saçmalama. <laughs> Yok be. Of. Gereksiz detone olmalar. Anlamsız el hareketleri.
Ve saçmalama ya demeler.
Bir konuda iltifat alıyorsam muhtemelen bildiğim bir şeydir zaten. Tabii bu ukalalık yapacağım anlamına gelmiyor. <laughs> Teşekkür ederim. Sen de evet aynı şekilde teşekkürler. Kız vallahi bak utandırıyorsun. Siz de çok yakışıyorsunuz.
Sevdiğim biri bana iltifat ederse, yo tatlı, sen de çok tatlısın, ben de seni çok seviyorum. Ama sevmediğim biri olursa, hmm, sağ ol.
Yok kanka, olur mu öyle şey ya, estağfurullah, teşekkür ederim. Teşekkürler kanka. Sen de canım, teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Çok sağ olun. <laughs> Yok be, ne utanması.
Ya. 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 Ya.
Teşekkür ederim ya. O sizin güzelliğiniz. Çok da güzel değilsin gerçi. Hı? <laughs> Yok yok. Havalar da diyorum ne kadar güzel bu arada, değil mi? Tam böyle yürünme havası. Ama siz koşuya çıkmıştınız galiba. Hı hı. İyi günler.
Hemen tövbe et lan, hemen tövbe et. Sen bu tipe nasıl güzel laf söyleyebiliyorsun ya? Ben aynaya bakarken korkuyorum oğlum. Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Günah lan günah, yanacaksın, yanacaksın.
Ya bence akıllılık etmek lazım. Şimdi öyle iltifat hemen teşekkür edip kesip atılırsa üf, iltifat da bitecek o zaman. <laughs> Ama böyle şey falan denilirse, mütevazı olunursa işte yok ya çıktım evden öyle çirkinim bugün. Yok abartıyorsun ya vallahi hiçbir şey. Halime bak. Yalandan ya. O zaman iltifat bol.
Ama bazı insanlar var hani o an ona iltifat etmeniz gerekir. İşiniz düşer, bir şey olur. Kız kendisi bile inanamaz. Çünkü ilk kez duyuyor güzel oldu. Ay, çok güzelsin. Sağ ol. Niye iltifat ediyor ki?